Evet başkanım. Dubai'de sahilden sizin duygu ve düşüncelerinizi alalım. Buyurun.
Şimdi birkaç yönden Dubai'yi değerlendirmek lazım. Bir, e, dünyanın her, herhangi bir yerinden geldiğinizde gördüğünüz bir Dubai var. İkincisi, e, dünyanın gelişmiş ülkelerinden gelip gördüğünüz bir dünya var. Üçüncüsü de Türkiye'den, İstanbul'dan, Antalya'dan, Bodrum'dan gelip gördüğünüz bir dünya var. Şimdi bir Dubai var. Şimdi üç pencereden baktığımızda üçünden de mükemmel gözüken ama bundan çok dersler çıkartılması gerektiği analizler ortaya çıkıyor. Kent bilimcilerin, belediye başkanlarının, e, yaşadıkları ülkenin halklarından aldıkları vergilerin nasıl doğru değerlendirilip değerlendirilmediğini de burada kıyaslama, kıyas yapma mümkün. İkincisi İstanbul'un fethi ve büyük şehirlerin fetihleri akıllara geliyor. Ve burayı da işte beğenmediğiniz ya da birçok kişinin eleştirdiği Araplar, küçümsenen Arapların fethettikleri bir şehir. Dubai'yi fethetmiş Araplar. Nasıl fethetmişler? Eğer bir çölün ortasında hiç işe yaramayan bir toprak parçasını bu hale getirebilmişlerse ben bunun adına fetih derim. Bir medeniyet fetihi, bir estetik fetihi, bir parayı doğru kullanma fetihi, bir çağın ekonomik geliri açısından altın yumurtlama, altın yumurtlayan tavuk e, misali bir fetihten bahsedebiliriz. Her şeyle mükemmel. Dubai'yi anlatmak yerine imkanı olanlar gelip gel, görsün. Sonra döndüklerinde kendi belediye başkanlarına asrın belediye başkanı demeyeceklerdir. Bizim belediye başkanımız çok iyi belediye başkanı asla demeyeceklerdir. Teşekkür ederim. Dubai'den selamlar.